Demli Çay Podcast serimizden herkese merhaba. Ben Recep Kara. Sevgili dostlar, radyonun icadını hiç merak ettiniz mi? Peki radyonun mucidine radyoyu icat ettiren nedenleri hiç düşündünüz mü? Bugün size radyonun icadının hüzünlü hikayesini anlatacağım. Güneşli bir gün. Kuşlar en güzel şarkıyı söylüyorlar. Marconi o zamana kadar gelmiş geçmiş tüm bilgi birikimini toplamış, yapılan tüm çalışmaları gözden geçirmiş, 1-2 saatlik uykunun göz kapaklarına indirdiği ağırlığa inat kuşlara eşlik ediyor. Bu ilk denemesi değil, son da olmayacak. Takvim 1919 yılını gösteriyor. Uzun zamandır görüşemediği sevgilisi Randi Adyadan'la Isabel Oliva'ya sesini duyuracak. Evet, yüzünü göremeyecek, ona dokunamayacaktı ama en azından ona sesini duyuracak, ona yazdığı şiirleri okuyacaktı. Sevgilisinin bulunduğu kasaba hayli uzaktı ve ailesi de oldukça tutucuydu. Görmeye gitmesi günlerini alıyordu. Gittiğinde ancak bakışıyorlardı Randi Adya'dan'la Isabel Oliva ile. Onun 5 abisi görüşmelerine izin vermiyordu. Evet dedi, şu kabloyu da bağladım mı tamamdır. Marconi bir verici üretiyordu. Sesi elektrik akımına dönüştürüp uzaklara iletecekti. Bir alıcı yapmıştı. Bunu Randi Adya'dan'la Isabel Oliva'ya vermişti. Eğer dedi Randi Adya'dan'la Isabel Oliva'ya, sesimi duyarsan bir ateş yak. Dumanından beni duyduğunu anlayayım. Her şey hazırdı. Öksürdü. 7 yıl önce ölen yakın arkadaşı Mikrofoni'nin adını verdiği cihaza yöneldi ve başladı seslenmeye. Deneme, deneme 1 2 3. Sesim geliyor mu? Deneme. Benim canım sevgilim Randi Adya'dan'la Isabel Oliva. Beni duyuyor musun? Hemen bıraktı ve hızlıca koşmaya başladı. Sevgilisinin bulunduğu köyü gören tepeye çıktı. Ellerini güneşe kalkan yaptı. Uzaklara baktı. Evet, duman yükseliyordu. Demek sevgilisi de onu duymuştu. Tekrar cihazın başına gitti ve şiirler okumaya, şarkılar söylemeye başladı. 4 gün boyunca her gün 2 saat sevgilisi Oliva'ya sesleniyor, ona şiirler okuyor, şarkılar söylüyor, sevgisini haykırıyordu. Güneşin köye göz kırparak battığı bir akşamüstü Marconi ürettiği cihaza doğru giderken bir at sesi duydu. Bu sevgilisinin küçük abisi David'ti. Atının üstünde Oliva'ya yaptığı ve adını henüz koymadığı cihaz vardı. Telaşlandı Marconi. Neden gelmişti ki bu adam? Derdi neydi? Cihazı neden geri getirmişti? David yaklaştı. "Marco!" diye seslendi. Gözlerinde yaşlar vardı.
Kardeşim Oliva öldü. 4 gün önce dereden gelirken zehirli bir yılan onu sokmuş. O da orada hayatını kaybetti. Marconi o an anladı ki 4 gündür sevgilisi diye boşluğa seslenmişti. Orada icat ettiği cihaza Randi Adia Danne Isabel Oliva'nın isminin baş harflerinin kısaltması olan radyo dedi ve cihazı kullanmayı bıraktı. Biz de radyo kelimesini zamanla radyo yaptık. Evet dostlar, size böyle bir hikaye anlatsam, siz de bu hikayeyi böyle duygusal bir şekilde şimdiki gibi dinler, sonrasında da çevrenizdekilere radyo böyle bulunmuş, böyle icat edilmiş derdiniz. Hatta bununla kalmaz, sosyal medyanızda da paylaşırdınız. Sonra koca koca radyoların büyük büyük programcıları bunları dinler, ondan sonra acılı bir fon eşliğinde bu hikayeleri anlatırlardı. Tabii mesleki eğitim almış iletişim fakültesi mezunları maalesef ki böyle tipler yüzünden artık çağrı merkezlerinde ya da farklı işlerde çalışmak zorunda kaldıkları için bunların akıllarında derslerden de bilgi olmadığından dolayı kolaylıkla inanırlardı. Büyük bir çoğunluğu bundan da eminim. Demek istediğim şu: her söylenene inanma, her duyduğunu gerçek zannetme ve onunla amel etme maalesef ki artık modern toplumun hastalığı. Ülkemizde adamlar maalesef ki bununla darbeler yaptılar. Başbakan astılar gazete manşetleriyle. Halbuki fasıklardan bir haber geldiği zaman hemen inanmayın diyen ve araştırmayı tavsiye eden bir dinin mensuplarıyız. Özetle şunu söyleyeyim. Hala anlamayanlara, ya hikaye de çok güzeldi, gerçekten de radyo ve mikrofon böyle mi bulunmuş diyenlere söylüyorum. Hayır, bu benim kurgum. Yani tamamen benim ürettiğim bir hikaye. İsimleri Google'dan basit bir şekilde buldum. Ve birileri gibi uydurup uydurup herkesi inandırıp ben sanatçıyım ha, kurgu da yaptım, olabilir canım bu da sanatın doğasında var demiyorum. Açık ve net bir üslupla sade bir şekilde söylüyorum. Arkadaşlar, ben bu hikayeyi salladım.